Mamsku bu koka aitu da.
Çavuş, el feneri var.
Oy anasını ya. El feneri drale aynı yeni.
Ateş var.
O tamam.
Giyecek var, yiyecek var. Güneş bize neye lazım?
<laughs> Acayip çupa ya Deniz. Çuve bu ya. Quality ketçapı bak.
Evet, ekmekler var.
on kilo quali yetmez.
Ekmek var.
<laughs>
on tane ekmek var. Peynir var. Beyaz peynir de var.
Bir buçuk kilo zeytin var.
Cephane de arkada var. Cephaneler burada.
Ve bir var. İçe tutuyor buna kikar gene geliyor. Hadi siyah monno kadar göre tegere dolu kapandı. Haka gza konaçini haka Deniz. Ya vallahi. Aman dumani na duye mu bordi.
Şimdi doldurma Hüseyin ki yukarıda çekeceğiz. Doluyor hafıza biraz bir şey oluyor.
Öyle mi?